Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün müsait vakit fırsatı varken bu şanzımanı götürüp takacağız. Eğer takabilirsek testini de yapacağım. İyi seyirler dilerim. Açalım güzelce. Ben de Toros'ta getirdim ama başka Toros'ta işte. Yok. Kanaldakiler bunu Tofaş şanzımanı sanmıştı. Tofaş şanzımanı bunun yarısı kadar yok. Daha bunun ön kısmı da var. Daha kovan kısmı motorda kaldı ya. Küçük zannediyorlar. Hatta Tofaş'taki alüminyum, bu ise demir. Pik yani. Bu şanzımanı aslında pazar günü takacaktım. Hava durumu da 10 günlük yağmur geliyor gösteriyordu. Çamurda çorakta takmanın zor olacağından bugün bitirmemeyi karar verdim. Zaten yoğunlukta yoktum. Fırsat buldum. Neyse ki tam çıkarken kepçe lastiği çıktı. Onu da yaptık geldik.
Bunu nasıl takacağız acaba? Aa, buradan beri de kalkıyor da. İçinde 3 kilo yağ var içinde. 3 kilo. İyi güzel tut kamerayı, yoksa taklit etmezler seni. İşte buraya takıp 4 civatayı sabitledikten sonrası kolay olacaktır. Tam bir ay. Bunun için vinçimiz falan yok ya. Bu işten bu yüzden zor olacak. 4 civatasından hazırlamak lazım. 4 civatasından. Hazır mısın? Hadi. Tamam, oturdu. Şanzıman yerine oturdu. Şimdi ne yapacağım? Bir civata daha var.
<laughs> Yardımcısı var ya sağ ol.
Onu da takarsam sorun çözülmüş olacak.
Selamünaleyküm. Ne haber lan?
Selam. Vallahi yardımcı ol.
Eyvah. Senin işin kötü.
Kapından tutayım.
Çıktı mı şanzıman oraya lan? Eyvah.
Ha, ben tutayım ya. Vallahi sen tabancayı getir. Onun lokması vardı.
İşin en zor kısmı
Tabanca daha kolay.
Ne?
şanzımanı iki kişi
Tabanca kolay olur.
Olur da o sığmaz oraya.
kaldırabildik rahatlıkla.
Sığan yere bunu istemez zaten.
Yukarıdan vitesten Ramazan tuttu.
Ha, video çek.
Önce karnımın üstünde çıkarttım. Sonra da dizlerimin üzerine.
Yerine yerleştirdik. Yarından itibaren yurdun büyük bir bölümünü kar yağışı etkisi altına alacakmış. Kar yağarsa da çamurda bunu takamam.
Senin lastiğini yaptık.
Çamurda video da yapamam. Video yapacağım diye söz vermiştim. Bak yine geldi.
Ben buraya çıkabilir miyim?
Evet.
Gel. Bakın şanzımanın bu kısımları yalama olmuştu. Ben de pafta açtım. Cıvata dahil yoktu. Yani şanzıman takozu hiçbir şey tutmuyordu.
Çevirdim ya.
Yeni cıvatalarla bunu sabitleyeceğiz.
Cam açtım diyor.
Cam ondan çıkıyor da.
Arkada cam diyor. Geriye nasıl gidiyor?
Geri görmek için oyunu var.
Arkadan
19 lokma tabancaya takın.
19 almamışsın sen.
Aa, bunda var ha. Ramazan. Bunda var.
Oluyor mu? Oluyormuş yok da.
Şarkı. Aa, ben bunu oluyor zannediyorum. Burada da oluyor galiba onu ver.
Bunu da takalım. Tabanca kolay oluyor.
Hı hı. Resmen şey döküyor.
Bunu kaldıracak yukarı.
Hı. Ya oraya şey zincir bağlamış.
Yere düşmesin. Yere düşerse araba kaza yapar.
İşte lastik takozu da takmayı başardık.
O yüzden mi direksiyon? Evet. Güzel.
Yanına gitsin.
Enes sen bu işleri yapabilir misin? Ha?
Bilmiyorum, büyüyünce.
Yapar mısın?
Bak enişte bırakmışım abi.
Yani
Zevkli mi bu işler?
o kadar da değil.
Önce okulunu bitir. Yazları belki ufak tefek işler yaparız.
Olan eş. Aa, elimi bırak, elimi bırak.
Elim. Dangalak. Sen gidi dangalak, sen gidi dangalak, sen gidi dangalak. Şöyle kaldırdım valla şöyle. Seni biraz daha kamyona bindirek.
Şanzımanı kaldırdım. Az bir işler var. Enerjim bitti. Ben de çay içiyorum. Yanında menemen var. Kaldırık turşusu var. Biliyorsunuz karşılık turşusunu. Bunlar bu senenin değil. Geçen sene toplamıştık. Konserve yaptık bunları. Neyse ki bir ay sonra yine yenileri çıkacak. Biz bu yüzden çok şanslıyız. Eğer çay içiyorsanız size de afiyetler olsun. Değil mi Ramazan? Çok güç harcamışlar şanzımanı zorlarken.
Ben ne zaman?
Anlamıyorum.
Yeni arabanın lazım olsaydı.
18 var mı? Uzun lokma 17 olsaydı iyiydi. Bu aralar belki hava kararmadan test sürüşte yapacağım. Lokma yetişmiyor.
Hala da suluyor.
Herif çay içecekmiş. Al iç bak hemen. Al iç bak hemen. İç. İç. Çık oradan, çalışacağım, yürü.
Bu da aldı bak.
Ne?
Taşın üstünde lastik.
Uzman orada oldu oldu.
Şaftın cıvatalar sıkılacak. 2 ağız 16 17. Bu tamam, bir tane daha var. 2 ağız olabilir iki tarafı.
Kendi mi lan?
Şaftı da bitirdikten sonra artık testimizi yapabiliriz.
Böyle bak yukarı git, yukarı bak. Ha buraya. Çıkart. Şunu tak şunu. Ha buraya dursun. Kapağı sıkacağım. Ve sadece birkaç civata kaldı. Onlar da takarız. Şu anda hava kararıyor. Önce denemesini, test sürüşünü yapalım. İnşallah vites atmaz araba. Anahtar neredeydi bunun? Yine anahtarım yok ya. Evet, lambalar. Bunlar ikaz ışıkları falan. Dursun dursun. Görsünler. Bu da kontağı açtım, sinyal yanıyor. Hangisiydi ha? Tamam. Havada O fren basınç birimini ölçüyor. Yavaş yavaş dönüyor. Ve Dodge yollarda. Değil mi? Daha önce bindim la Dodge'a. Böyle Dodge'a. Binmedim mi? Yenilerinde şu demirlerde toplular vardı. Çocukken çekip sallıyorduk. Çok eğlenceliydi ama sahipleri kızıyordu. Şimdi ikinci vites deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? İkinci vitese attım. Debriyaj ayarı çok yukarıda olduğu için geç kavruyor. Orada ayar yaparız. Ay frenine bak. Çekme yapıyor freni, değil mi? Bir tarafı çekme yapıyordu. Şimdi değişti galiba. Gördüğünüz gibi ikinci viteste çalışıyor. Bakın. Yani bu demek oluyor ki şanzımanı tamir etmeyi başardım demek oluyor. Amcam bunu çok süper sürüyor. Ama onun dışında o kadar iyi kullanabilen yok. Çünkü herkes kendi arabasını daha güzel bir şekilde kullanabilir. Vites bozulduktan sonra birinci vites ve üçüncü viteste kullanıyormuş. Bu da genelde zor oluyor. Birinci vites takviye gibi çok ağır olduğu için pek kullanılmıyor ama ağır işlerde kullanılıyor. Nereden? Debriyaj ayarı çok yukarıda, debriyaj ayarı. Pedaline pek alışık değilim.
Alt tarafta bazı cıvataları takmadım. Yani hava kararıyor. Uçuyorlar. Bakın ikinci vites, ilk videoda gösterdiğimde ikinci viteste gitmiyordu. Şimdi gayet güzel çalışıyor. Sıkıntısı yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Patron.
Ustalar mı başladı ne?
Evet, stop. Bu silecekmiş. Bu stop bunun, bu ise kızdırma bujisi. Soğuk havalarda basıyorsun. Bir süre kıstırıyor. Bu da cam suyuymuş bakın. Bu da silecekmiş. Bu da stop. Bu kızdırma.
Çalışıyor mu araba?
He, korna da buymuş. Bu da sinyalleri ayrıca. İşte incelemiş olduk. İkaz ışığı falan. Yanıyor mu lambaları? Şimdi ha kapattım.
Yandı.
Tamamdır, kontağı da kapatıyorum. Birinci vites, ikinci vites de yaptık. Debriyaj ise tam yukarıda kavruyor. Bak azıcık bastım gidiyor. Bunu şu şekilde azıcık çektim gitmeye başlaması lazım ama şu kadar kala gitmeye başlıyor. Bu da balatayı bitirin bu durum. Ben de aşağıda tam takmadığım yerler var. Onları da takıp debriyajına ayar yapacağım. Neyse arkadaşlar. Bu arada Hüseyin de gelmiş yanıma. Selam söyle adamlara.
Merhaba.
Başka diyeceğim var mı?
Selamun aleyküm. Bu araba ne olmuş?
Seni soruyorlar. İkinci vitesi geçmiyordu.
Oldu mu?
Rampada birinci viteste gelene kadar zaman geçiyordu.
Olsun yeter ya.
Gaza basınca mazot bitiyordu.
Ha.
Ben de söktüm. İkinci vitesini yaptım. Taktım. Oraya gidip denedim. Gayet güzel oldu.
Güzel.
He, vites atması yok. Güzel çalışıyor. Ama debriyajı vitese atıyorum. Debriyaj hareket edene kadar debriyaj kaldı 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 tavana çıkınca araba hareket etmeye başlıyor.
Yani.
Bunu da ayarlayacağım. Vidaları sıkacağım. Malzemeleri arabaya yükleyeceğim. Videoyu bekliyorlar. Onu atacağım. De bana yine gideceğim işe. İnşallah seninle de bir şeyler yaparız.
Ben geleceğim oraya.
İnşallah. Aha bu da yeni eleman. Bak gördün mü?
Ha, bu Ramazan.
Ramazan Taş. Bu Hüseyin Kaya kankadır.
Taş.
Ne diyor? Ne diyor bu? Taşı ne yapıyorsun sen? He?
Taş gösteriyorum. Soy ismim, soy ismim.
He, oğlum böyle la. Neyse şu vidaları az daha sıkıp bir de debriyajı ayarlayıp bırakacağım. İkinci vites de tamamdır. Arabanın ikinci vitesi tamam da bunun debriyaj niye bu kadar yukarıda?
Çok yukarıdaymış.
Ayar düşüreyim Ali amcam ne diyor?
Yukarıda.
Alışmıştır o ona. Kokuyor değil mi debriyaj?
Yukarıdaysa az aşağı.
Ha.
He. Kaldırıyorsun kaldırıyorsun tam kaldırınca anca gidiyor.
Tavana değiyor.
Yapayım.